Merhaba arkadaşlar, ben M P Moment T V'den Yıldız. Evet arkadaşlar, bugün sizler bir video çekiyoruz. Bugün aşk günler çekiyoruz. İyi seyirler. Oh. Bu özür dilerim. Beceriksiz. Beceriksiz ne, neden beni itiyorsun? Şey, ben itmedim ki. Ah. Ama ben sadece yardım etmek istedim. Ay. Ay ya. Kızlar. Evet. Ne oldu demin orada bağırışmalar du- duyuluyordu. Sorma kızım, sorma. Sorduk bile. Hi ha. Ha, peki hala. Bir tane şimdi nasıl anlatayım? Şimdi bir tane erkek çocuğu vardı. Biz burada yolda, yolda yürüyorduk, tamam mı? Yolda yürürken birbirimize çarptık. Ve ve abartma sen de. Ne var bunda? Sadece şaka yapalım dedik. Böyle şaka olmaz zaten kız. <sighs> Neyse. İşte böyle oldu. Her neyse, hadi gelin. Tamam, dur eve gidelim bari. Tamam ya. Geldik. Ay, bizi de bekle. Burada. Neyse.